Selin, Selin, nereye gittin? Selin bana bak. Selin, arkadaşlarını açtım Selin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün şu zıpzıpa bineceğiz.
Evet.
Hadi bilet alalım beş tane.
Kaç tane? Baban alacakmış.
Beş.
Dur. Ne kadarmış bilet?
Soralım.
Bak bakayım.
İyi pazarlar. Günaydın. Ne kadar bilet? elli lira. Kaç tane alacağız? Bir tane alalım.
Dört tane al o zaman.
Ama benim elime battı.
Bakayım ne o annem batan.
Ay çok acıyor.
Hii, öf, al. Hadi biletler. Ben de biletler.
Anne elime battı, şey battı, düştüm ya.
Ne? Bakayım. Bir, bir şey yok annem.
Baba bunu çıkartabilir misin?
Hadi gel oyun parkına geldik.
Buna bin.
Sen şeyine bilet değil annem bu taso gibi bir şey ya.
Anne. Gideceğim.
Alma ağzına.
Anne ona binmeyeceğim.
Zıp zıba. Hadi Derin.
Ah zıp zıp.
Zıp zıba bindireyim.
Buna binelim.
Ha? Buna mı bineceksin önce? Tırtıla binin.
Peki.
Hadi Derin gel.
Derin tırtıl derin gel.
Derin. Koş koş koş. Tırtıla biniyoruz tırtıla.
Gel, geri gel.
Koş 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 koş. Hadi Derin de binecek tırtıla. Al kardeşini.
Gelmiyorlar.
Derin al. Bu da senin tason. Bunu da Derin'e ver. Süleyman sen de bin.
Anne ikimiz binelim.
Derin. Heh. İkiniz tamam hadi beraber binin. Kardeşine bakabilir misin? Ama ayağa kalkmasın olur mu?
Başlasın.
Bana bakın kızlar. El sallayın. Derin.
Salla.
Derin. Derin hazır mısın Derin?
Evet.
Hazır mısınız kızlar?
Evet anne elime bastı.
O zaman bekleyin. Durun dişlerinizi takacağım bekleyin. Durun dişlerinizi takacağım. Aç ağzını Selin. Bu Selin'in dişi. Şöyle de ı yap, ı yap. Isırma kızım. Derin bu da senin dişin. Derin, dişini tak Derin. Tak ağzına. Kızım niye ısırdın sen de ya?
Anne başlıyor.
Allah Allah. Allah ziliniz çaldı başlıyor.
Başlatıyorum.
Hoşça kalın bay bay.
Siz de aşağıda beklersiniz. Hadi devam.
Hay bakalım. Bay bay kızlar. E çok da kalabalık değil mi Selin tren? Önünüz boş.
Geliyorlar. Selin'den geldi hemen gelenler var.
Hmm, bak en öndeler. En ön dolu. Siz en arkadasınız.
Biraz yeter idare edin.
Gel şuraya dişin çıkmış. Dişini çak. Allah kızlar gidiyor. Kızlar gidiyor. <laughs> Kardeşini sıkı tut. <laughs> Derine bak. Derin bay bay. <laughs> Bak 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 bak. Derinin ağzı açık kaldı gördünüz mü? Aa, bak anneler de binmiş yanlarına.
Çak yap Derin, çak yap Selin, çak. Oley. Ablalık yapıyor Selin'e bak Selin'e. Selim annelik de yapıyor. <laughs> Kızlar dişiniz de düşmüş. Dişinizi takacaktım kızlar. Selin dişin düşmüş, dişini al. Çabuk yakala. <laughs> Selin yakaladın, aferin. <laughs> Şimdi Derin'in dişi var. Bir tane de Derin'e diş geliyor. Bu da Derin'in dişi, yakala. <laughs> Aferin kız. <laughs> Ee, bir tane de anneanneye diş var, gel. Anneannesi al. Tak dişini.
Bak işte zaten
Bay bay. <laughs>
Faruk abiye de ayırmışlar.
Gel. Ne?
Faruk abiye de ayırmışlar.
<laughs> Bitti mi diş?
Faruk abi.
Dişiniz bitti mi? Al diş sana, al diş. Su yok. Bende su var. Dur. Şimdi veremeyeceğim canım, sonra. <laughs> Islatayım mı sizi? Islattım. Elini çek elini. Diş verebilirim isterseniz. Al sana diş. Ruj çıktı ya. <laughs> Bitti kızlar. Bitti kızlar. The end. Sonuna geldiniz. Hadi bakalım yavaş yavaş çıkın. Şöyle. Aa, dur ablan açacak. Bekle bekle. Ablan kaldırsın. Dur dur dur. Evet, bir turumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Binelim.
Gel Derin.
Anne.